Başlıyorum. Efe'cim, bugün ne deneyeceğiz?
Bugün sushi deneyeceğiz.
Sushi.
Evet.
Kime ait bir yemek?
Çin'e.
Çin mi Japon mu?
Ha, Japon, Japon.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar çubuğu şöyle tutuyoruz. Sonra şöyle şöyle.
Şule mi? Şöyle.
Şöyle tutuyoruz. Sonra bunu alıp yiyoruz.
Hadi bakalım.
Ama kaydığı için yani bunlar olmasaydı belki yapabilirdik.
Tamam.
Yapabilirdik.
Nasıl yapacaksın?
Şimdi. <laughs>
Hadi bir daha.
Çok zor ya. <clears throat> İkinci şansım.
Nasıl yapıyorlar ki?
Bilmiyorum zaten. Ben Türk olduğu için.
Acaba şöyle ucundan mı tutuyorlar? Şöyle. Nasıl?
Yok olmuyor. Yok, yırtarsın.
Ben de yapamadım. <laughs> Nasıl yapacağız?
Olmuyor ya.
Sen git çatal kaşığı getir Elis.
Ee, şöyle batırarak gelirsin.
Olur. Batır. <laughs>
<laughs>
Evet.
İkinci.
Dördüncü deneme. İçinde ne varmış biliyor musun?
Bilmiyorum. Böyle balık sushi varmış. Yani balık. Çiğ balık öyle.
Çiğ balık değil ama o pişmiş.
Ha, pişmiş balık.
Hı hı. Yani normalde çiğ balık oluyormuş ama bizimkinde pişmiş.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi ben nasıl alacağımı?
Evet. A few minute later. Ve başarı. Evet. Evet ama düştü. <laughs> Hadi tekrar. <laughs> Abi gelişme var.
I am excited.
Hadi artık bir, bir, bir ısır bir tane. Bence elini al, boş ver. <laughs>
Hayır bence. Şimdi uyalım.
Çinlere mi uyalım?
Evet.
Nasıl yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum, ben yapamadım artık.
E, bitti mi?
Nasıl ya?
Deneme, deneme bitti mi? Ama videoyu bitirmedik.
Evet ya. Evet doğru.
Ah, tuttum ben bak.
Tuttu ama ye.
Bak böyle tutuluyormuş.
Ha. Hmm.
Hadi ısır bakalım. Yani tadına mı baktın şimdi?
Hmm.
Nasıl tadı?
Çok ekşi.
Çok ekşi.
Evet.
Yenir mi? Güzel mi?
Hmm. Yani böyle et gibi. Bir Hmm. Bence etler birazcık güzel.
Hmm.
Et güzel, et güzel.
Güzel mi?
Evet, bayağı güzel.
Öyle mi?
Evet, bayağı.
Kaç puan veriyorsun peki? Ye bakalım bir tane.
Hmm.
Ona göre anlayalım.
Bir etinden şöyle alayım.
Şöyle. Tamamını yemen lazım.
Bir şunu tadına bakayım.
Hayır, komple. O pirinç. Pirinç seversin sen.
Pirinci güzel, eti güzel.
E, ısır o zaman. Madem. Kaç puan verdin?
Hmm.
Isır bakalım ilk önce.
Güzel, çok iyi. Nefis. Güzel.
Allah Allah. E niye yemedin o zaman? Madem güzel nefis.
Evet, doğru. Hmm, güzel. Koichi da.
Konnichiwa.
Hmm.
Hmm, bilmiyorum, ben zevkle yemedim. Özellikle şu wasabi sosu çok vasat. Buna batırma.
Tamam. Şuraya bak. Sossuz bak. Bir tane daha.
Baktım.
Hmm.
E sen bitirmedin daha.
Bitireyim bari. <laughs>
Kaç verdin peki puan?
Hmm.
Kaç?
Sekiz.
Hmm.
Şunu merak ettim. Bu ne?
O yosun.
Hı. Yosun, yosun yemek yasak.
Hayır, yasak değil. Zaten sushi'nin asıl amacı o. Bitti.
Güzel.
Sonra döner deneyelim.
Hı hı.